Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, organik gübre nasıl yapılır onun hakkında e, video çekeceğim ve onun hakkında konuşacağım. Arkadaşlar e, organik gübre derken neyi kastediyorum? Böyle yanlış bilmiyorsam, yanlış e, telaffuz etmiyorsam kompost diyorlar. E, onun hakkında e, sizlere video çekeceğim. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Yani benim kendi yapmış olduğum organik gübre, kompost. Şöyle kameramı indireyim ben. Arkadaşlar bitkilerime hazırlamış olduğum e, gübre. Mesela arkadaşlar mutlaka her evde e, meyve sebze kabukları e, soyulabiliyordur, atılabiliyordur. Arkadaşlar mesela ben onları şöyle e, bir poşete anneme söylüyorum. O poşete dolduruyor. Mesela bakın mandalina kabuğu, turp kabuğu, marul yapraklarından. E, onları arkadaşlar yani bunlara benzer e, şeyleri ben mesela böyle bir tane benim e, kova var böyle, e, nasıl desem buna, kova diyeyim ya. Kapaklı bir tane böyle kutum var. Kutum diyeyim. E, kapaklı kutumun içine böyle arkadaşlar çok büyük çok küçük olmayacak şekilde şöyle şöyle doğrayıp doğrayıp da içine atıyorum. Azıcık da içine su katıyorum e, ve bekliyor, bekletiyorum arkadaşlar. Onu belki e, aylar e, sürecek bir şekilde içinde bekletiyorum. Ondan sonra bir kovaya vitaminli topraklarla beraber e, çok az bir vitaminli toprak e, elde e, içine katıyorum. Şöyle mesela size nasıl söyleyeyim. Bir tane e, yoğurt kovası diyelim. Görüyorsunuz. Bu kapaklı bir yoğurt kovası olacak ama arkadaşlar. Onun içine bütün e, aylarca biriktirmiş olduğum e, kompostumu onun içine katıyorum ve çok azıcık da toprak karıştırıveriyorum içine. Ve ondan sonra o bekliyor. Yine beklemede kalıyor. Bir, bir iki ay daha sürüyor. Ondan sonra da e, onu bitkilerimde kullanabiliyorum. Ya böyle azar azar koyuyorum ya da kulliyem e, içine o toprak o, o, onu kullanıyorum sadece bitkilerime. Mesela her bir meyvenin e, bir ayrı vitamini vardır ve onlar böyle toprağa temas ettiğinde o kabuklar olsun, yapraklar olsun, o, o yaprakların, o kabukların vitamini toprağa geçiyor. Toprak emiyor arkadaşlar onu. Ve böylece ne oluyor? Bir yandan da e, gübreleme olmuş oluyor. Toprak böyle vit- vitaminli olmuş oluyor. O yüzden ben bitkileme de kullanıyorum. Kameram net mi? Aynen net. Şimdi arkadaşlar içinde azıcık koymuştum. Arkadaşlar böyle şeyler de var. Mesela size nasıl bir örnek göstereyim. Şöyle keselim.
Mesela arkadaşlar e, bitkilerimiz var. Hepimizin bitkileri var. Mesela o bitkilerin yaprakları kuruyabilir, çürüyebilir, düşebilir dibine, saksılarımız dibine. Mesela onları da şöyle küçük küçük doğrayıp da, çok küçük olmayacak şekilde doğrayıp da içine katabilirsiniz. O da bir gübre olur arkadaşlar. Mesela marul yaprağım var benim burada. Onları elinizi kesmeyecek bir şekilde doğrayabilirsiniz. Ondan sonra mesela mandalina kabuğu veya portakal kabuğu, bunlar da güzel vitamin olur. Mesela böyle doğruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben neyi kullanmaktan veya kompostumun içine koymaktan korkuyorum? Soğan kabuklarını koymaktan korkuyorum arkadaşlar. Yani yakıcı bir şey olduğundan belki bitkilerim yanabilir mi? Onu düşünüyorum ve onu koymuyorum. Koymaktan da korkuyorum arkadaşlar. Mesela böyle arkadaşlar turp kökünü, kabuğunu şöyle marulları, mandalina böyle arkadaşlar içine katıyorum. Ondan sonra da şöyle göstereyim ben size. Küçük bir tabakta arkadaşlar, yani çok az bir miktar, yani göremezsiniz bile. Çok az bir miktarda su katıyorum. Bir yandan da yani o e, bir, o kabuklar olsun, yapraklar olsun, oksit, oksitlensin, e, asitlensin ve böyle birbirlerine karışsın e, diye. Bir yandan ben tabii ki kaşıkla böyle karıştırıyorum, altın üstüne getiriyorum ama karıştırmadığım günlerde e, o su ona yardımcı oluyor. Şöyle şöyle arkadaşlar, çok uzatmayacağım bu çünkü kısa bir şey. Bunu böyle arkadaşlar doğrayıp belki ay aylar sürüyor, yıl da süre, sürdüğü günleri biliyorum. Böyle arkadaşlar içine katıp da bekletiyorum. Ondan sonra onlar böyle bir çürüyor, bir tuhaf bir şeyler hal değişimine uğruyor. Ondan sonra da toprakla karıştırıp da kullanıyorum diyebilirim. Hatta bunların içine çay posası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani çay demliklerimizde çayı içtikten sonra dibinde böyle siyah siyah şeyler olur. Ee, böyle yaprakçıklara benzer minik minik tozlar olur. Ona çay posası denir. Onları da katabilirsiniz. Veya e, onları hiç katmadan kompostumuzun içine saksılarımızın diplerine de e, koyabiliriz arkadaşlar. Ben e, öyle aldığım gibi hemen koymuyorum. Çay posası e, çay posasının ilk önce bir suyunu süzüyorum. Sıkıyorum elimle. Ondan sonra da bir güneşe seriyorum. Bir yandan da ne oluyor arkadaşlar? Kuruduğu için e, kapaklı büyük bir kapa, e, kutunun içinde muhafaza ediyorum. İstediğim zaman kullanabiliyorum. Ama ıslak olursa e, maalesef ne olur? Porlanmaya başlar çay posamız e, ve kullanılmaz, kullanılamaz bir dereceye gelir. O yüzden kurutup da koyuyorum ben kutularıma. Bir yandan e, uzun ömürlü oluyor. Bir yandan da yani porlanmıyor, çürümüyor. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar çay posasının da e, toprağa çok önemli e, katkıları var diyebilirim. Mesela kırmızı toprakta biliyorsunuz ki kırmızı toprağı sularsınız sularsınız hem suyu zor emer zor geçirir hem de e, kuruduğunda taş gibi olur, böyle sımsıkıcı olur arkadaşlar. E, onu böyle çay posasının içine karıştırdığımızda mesela toprağımızı gevşetebilir ve güzel bir sonuç alabilirsiniz. E, bunun yanında mesela nohut e, suları da öyle olur. Mesela nohut yemekleri yaptığımızda e, annelerimiz, ailemiz, e, babaannelerimiz, anneannelerimiz o zaman mesela e, onun suyunu kullanmazlarsa siz alıp da onu böyle bitkilerimizin diplerine koyabilirsiniz. Bir yandan da pirinç suyu, bir yandan e, fasulye suyu. Bunlar hep böyle vitaminli şeyler veya en basitinden yumurta haşlıyorsunuzdur hepiniz mutlaka. E, o haşlamış olduğunuz yumurtanın e, suyunu kullanabilirsiniz. E, onları da böyle bitkilerimizin diplerine koyabilirsiniz. Çünkü onların içinde de vitaminler var. Yumurta kabuklarının içinde de. Öyle diyebilirim arkadaşlar sizlere. Böyle arkadaşlar doğruyoruz. Ondan sonra da su katıyoruz. Ben videomu bir keseyim, şunları bir toplayayım. Evet arkadaşlar. Topladım etrafı. Zaten çok göstermeye de gerek yok. Ee, ama arkadaşlar mesela bir kutuda muhafaza ettikten sonra ben şöyle yapıyorum. Gölge bir kısmı alabilirsiniz mesela. Güneşli bir kısma da alabilirsiniz ama ben hiç güneşli kısmını denemedim. Ee, onu başka bir komşum denemişti. Böyle asitlenmeye başlıyor. Böyle kapak şişiyor şişiyor, ondan sonra patlıyor diye duymuştum. Denemedim arkadaşlar. Ben gölgede düşünüyorum, yapıyorum. Ee, istediğinize bağlı arkadaşlar. Ee, artık bu kadar yani arkadaşlar. Bilmiş olduğum bilgiler bu kadar. E, diplerini de koyabilirsiniz. Veya arkadaşlar hiç komposto yapma, yap, yapmamış bir şekilde mesela ben diğer meyve sebze kabuklarını değil de mandalina veya limon kabuklarını, portakal kabuklarını mesela arkadaşlar koparıyorum. E, ve böyle saksılarımızın diplerine koyuyorum. Ama arkadaşlar onu çok nadir yapıyorum veya toprağına karıştırıyorum. Çok üstünde tutmuyorum çünkü sineklenme olabiliyor. Tabi sineklenme bir yandan değil, bitkilerimiz e, çiçek açtığında tozlaşmasını ve tohum vermemiz, vermesini sağlıyor ama çok daha hoşuma gitmiyor, böyle dibinde böyle üşüşüp duruyorlar. Öyle arkadaşlar. Ama isterseniz yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Yumurta kabukları da yine aynı bir şekilde. Mesela yumurtayı kırdınız, yağda yumurtayı kırdıktan sonra kabuklarını alıp bir güneşe koyarsınız. O kabuğun dibindeki durmuş olan e, sümüksü şeffaf madde kurur güneşte. Ondan sonra şöyle elinizle birazcık, elinizi acıtmadan sıkarsınız, diplerine koyarsınız. Bir yandan da e, bir vitamin olabilir veya toprağına da karıştırabilirsiniz üstüne koymayıp da. Öyle öyle bir sürü bilgiler var arkadaşlar. Aklıma geldikçe ve diğer videolarımda da sizlere söyleyeceğim. Benden bu kadar arkadaşlar bugünlük.
E, videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, abone olmak e, yani ücretsiz. Beğeni atabilirsiniz. E, beğenirseniz tabii videomu. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı başkalarına da önerirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Antalya'dan kucak dolu sevgiler, saygılar yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.